Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için topladık. Umarım hepsini beğenirsiniz. Halil İbrahim Ceyhan yürüyüş zamanı sevgilisi Sıla Türkoğlu'nu öptü değerli izleyicilerim. Umarım sevilen oyuncularımızın yepyeni karelerini sizler de beğenmiş olursunuz. Hoşça kalın.